Kronik yorgunluk sendromu için ne önerirsiniz? Kronik yorgunluk sendromunun birkaç sebebi var. Bir, viral enfeksiyon ise EBV virüsü vücuda girdiği zaman grip gibi semptomlar ortaya çıkar. Kişi zamanında tedavi olmazsa lenf sistemine yerleşir. Kronik yorgunluk sendromu ortaya çıkar. EBV virüsü, mononükleozis hastalığı bu. Ağır bir hastalık. Kronik yorgunluk sendromu, mononükleozis. O zaman Kara Halil eseti. Eğer ki C vitamini eksikliği varsa bu da zamanla kronik yorgunluk sendromuna sebep olur. Ester C seti. Yani rahatsızlığın ne olduğunu bilmemiz lazım. Kronik yorgunluğun sebebini bilmiyorsak Kara Halil'e G seti artı ester C ilave etmek lazım.